Ne varmış anneciğim orada? Balık, evet. Bak bakalım başka ne varmış? Aa, orada ne var? Aç bakalım, aç. Aa, bir şey daha var orada. Anneciğim. <laughs> Mini mini küçücük bir şey var ha? Aa. Anneciğim. <laughs> Balık mı var? Allah Allah. Bununla yap bakalım. Bu, bu tarafa aktar bakalım. Bunları bu tarafa aktar. Belki daha iyi çıkar o zaman. Onları o tarafa aktar bakalım. Hı. Anneciğim. Evet. <laughs> Bunu buraya boşalt. Burası boşalsın. Altında neler var görelim. Hı? <laughs> Mini mini balık var ha? Ah, orada başka bir şey var. <laughs> Balık mı var? Tamam, balık var. <laughs> Annem. Tamam, hadi boşaltalım. Bak böyle. Buraya boşaltalım onları. Hı. Balık çıkacak altından, evet. Başka ne çıkacak bakalım. Hı. Bak bakalım şöyle. Ah. Balık. Fish. Ay, çıktı. Balık, fish. Ay. Hı. Anneciğim. Evet, balık çıktı. Hadi biraz da sen boşalt. Başka neler çıkacak bakalım beraber. Balık mı çıkacak sadece? Burada başka bir şeyler var sanki. Anneciğim. Balık, balık, balık. Anneciğim. He, senin balığına benziyor değil mi? Evet. Oo, her yer balık oldu. Burada ne var? Bak. Anneciğim. Aa, evet, penguen. Hadi bak bakalım kaç tane penguen var orada, sayalım.
Al bu kaşıkla boşalt. Boşalt buradan al. Buraya koy, çıksınlar ortaya hadi. Hı hı.
Aa.
Aa.
Hı?
Hı hı.
Alo.
Aa, ne çıktı oradan? <laughs>
Mana?
Aa, aa, evet.
Mana? Mana?
Koy.
Ay.
Anneciğim.
Mama.
Mama oldu, tamam, bu poşete oldu. Önemli değil o annem, o dursun. Üstün olmasın senin, tamam. Üstün olmasın diye koydum onu. Hadi buraya koy annem.
Mm.
Hı hı.
Allah.
Allah. Hadi boşalt.
Oh.
Oo, ne kadar çok aldın.
Mm.
Uzak mı kalıyor sana biraz? Hı. Tamam, öyle yap o zaman.
Mama.
Mama oldu, tamam. Şurayı aç bakalım. Burada kaç tane penguen var bir bakalım. Fırçayla açar mısın burayı? Hadi fırçayla aç anneciğim orayı. Kaç tane var merak ettim.
Ay.
Anneciğim. Ah, hı?
Ay.
Anneciğim.
Allah.
<laughs>
Ay.
Anneciğim.
Allah. Ay.
<laughs> Anneciğim.
Allah.
Allah, oradan ne çıktı? Bak başka bir şey daha çıktı. Burada ne var böyle? Çuf, tren, evet. <laughs>
Mm.
Anneciğim. Aa, annem.
Ay. Hı?
<laughs>
Allah. Ay. Ay. Ay.
Anneciğim.
Ay.
Anne yapsın. Anne yardım etsin biraz. Tamam mı? Böyle boşaltmana bayağı varmış yoğurt. Oradakini mi boşaltayım? Hı. Ah, kırmızılar da varmış yoğurdun içinde değil mi? Kırmızı. Ah, ne çıkıyor? Bak bakalım şimdi. Hı. Aç bakalım şimdi fırçayla neler çıkacak. Bayağı bir boşalttık.
Ah.
Aa, ne varmış annem orada?
Hı?
Ne varmış? Burada da bir şey var bak. <laughs> Ne varmış anneciğim orada? Aa,
And.
bak. Şemsiye, umbrella. Şemsiye. Gördün mü? Burada ne varmış? Ah, orada balık var evet. Bak. <laughs> Balığı mı açalım? Bak. Burada da iki tane penguen var bak. Bir, iki. Gördün mü? Anneciğim. Balığı açalım. Heh, balık. Anneciğim. Annem. Evet öyle şıpıdık şıpıdık yüzüyor değil mi? Hı hı, suyun içinde yüzer balıklar evet. Bu neymiş böyle? Aa, çuf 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 çuf. Evet tren. Hadi bakalım.